Ailem de ben de bugüne kadar dava için verdiğimiz her sözü tuttuk. Para, silah ne gerekiyorsa temin ettik.
Yardımları seni bu kadar koruyordu Petro Andreviç. Demek ki sadakatinden şüphe eden birileri var.
Bu suçlamaları bir hakaret sayar seni ispata davet ederim yoldaş.
Ben belki dedim.
Ben davaya olan inancımı defalarca kanıtladım. Bizim aynı tarafta olduğumuzu sen unuttun. Ama ben unutmadım yoldaş. Eğer suçlamalarını ispat edebilirsen o duvarın önünde kurşunların karşısında canımı teslim etmeye hazırım. Ama eğer ispat edemezsen o zaman hesabını vereceksin. O duvarın önünde sen olacaksın, unutma.
Petro! Petro çok korkunç. Bizi öldürecekler sandım.
Tamam. Tamam geçti. Bir daha böyle bir şey olmayacak. Ama hemen burayı terk etmeniz lazım. Başkenti terk etmeniz lazım baba.
Senden utanıyorum. Keşke şerefli bir asker olarak savaşta ölseydin.
Andrei neler söylüyorsun?
Ama sen onu bile beceremedin.
Ben ordudan ayrılmaya karar verdiğim güne kadar tüm şerefimle çara hizmet ettim.
İstifa etmek zorunda kaldığın için mi isyancılarla birlik oldun? İstifaya zorlandığın için.
Andrei ne diyorsun?
Hadi, hadi şimdi bana tüm gerçekleri anlat yoldaş. Savaşta ne suç işlediğini artık bilmek istiyorum. Rahatça anlat. Çünkü gözümde daha fazla alçalamazsın. Onurunu Kurt Seyit'e borçlu olduğunu anlat.
Onu kendi ellerimle öldüreceğim.
Hain olduğunu ilk o mu anladı?
O olayın bugünkü durumla hiçbir alakası yok.
Demek böyle bir olay var gerçekten.
Petro?
Sen kendini daha çabuk ele verdin yoldaş. Üsteğmen Eminov bu konudaki şüphelerimizi sonuna kadar reddetmişti. Seni kendi şerefiyle korudu.
Çünkü o her durumda kendine bir kahramanlık yaratır.
Artık her ne olduysa bilmek istemiyorum. Oğlumun ülkesine, ailesine ihanet eden bir hain olduğunu öğrendikten sonra hiçbir şeyin önemi yok.
Ben sizin hayatınızı kurtardım.
Ölmeyi tercih ederdim.
Her şeyini tek tek kaybettiğin gün sizin için ne yapmaya çalıştığımı anlayacaksın.
Artık senin yüzünü bile görmek istemiyorum.
Andrei! Petro!
Eşyalarımı hazırlayın. Uzun bir yolculuğa çıkıyoruz.
Petro! Petro! Sen nereye gittiğini zannediyorsun? Buna izin vermem.
Söyledim. Yaşamak istiyorsanız eğer bu evi, bu şehri bir an önce terk edin.
Hiçbir yere gitmiyoruz. Sen de gitmiyorsun.
Anne, kafamı toparlamam için bana biraz müsaade eder misin?
Oğlum, bak çok ağır bir gece geçirdik. Baban kendinde değil, ne söylediğini bilmiyor. Çok kötü davrandı. Biraz sakinleşsin. Her şey yoluna girecek.
Sevgili anneciğim, oğlum Petro bu gece bu evde öldü.
Hayır!
Cenazesi de tükürüklerle yapıldı.
Hayır.
Artık burada kalamam. Bence siz de acele edin.
İyi ama nereye gideceksin?
Bunu bilmemen senin için daha güvenli olur. Ama bir an önce ortadan kaybolmam lazım. Anne.
Buradakilerin hepsini alıp götürmeni istiyorum.
Param var.
Bunlara senin bizden daha çok ihtiyacın olacak.
Teşekkür ederim.
Ölmedin. Ölmeyeceksin.
Teğmen Sorokin. Komutanım. Sakin olun. Kendinizi bana bırakın.
Kızıllar gelmeden sizi buradan götüreceğiz.
Çar'ın köpeklerine güneyde ben engel olayım.
Kendini ispatlamak için artık gölgelerden ortaya çıkmak istiyorsun, öyle mi?
Kendimi ispatlamak için değil. Gün aydınlık günü. Gün halkın zafer günü. Artık yüz yüze hesap sorma günü. En az onlar kadar iyi bilirim savaşmayı, örgütlenmeyi. İzin ver kendi adamlarımı alayım. Silahlarımı toplayayım gideyim üstlerine. Çar'ın en kıymetlilerini tek tek kendi ellerimle öldüreyim.
Güney'i de onları da hepimizden iyi tanıyorsun.
Ben de yanlarında olayım o zaman.
Sana şehirde ihtiyacımız var yoldaş. Petro Andreevich tek başına halledebilir.
Yalnız sizden tek bir şey istiyorum. Karşılarına çıkana kadar beni bilmeyecekler. Onların leşini getirene kadar bundan sonra benim adım Mikhail Sorokin. Hapiste tuttuğumuz arkadaşlarının adı.
Öyle olsun Mişe yoldaş, yolun açık olsun.
İzin verin ben yola çıkayım yoldaş. Çar'ın köpeklerine güneyde ben engel olayım. En az onlar kadar iyi bilirim savaşmayı, örgütlenmeyi. İzin ver kendi adamlarımı alayım. Silahlarımı toplayayım gideyim üstlerine. Çar'ın en kıymetlilerini tek tek kendi ellerimle öldüreyim. Yalnız sizden tek bir şey istiyorum. Karşılarına çıkana kadar beni bilmeyecekler. Onların leşini getirene kadar bundan sonra benim adım Mikhail Sorokin. Hapiste tuttuğumuz arkadaşlarının adı.
Petro'nun tuzağına düştük hepimiz. İhanetin ortaya çıkacağını anlayınca da arkadaşlarımın arasında hain ilan etmek için planladı bu oyunu.
Çoktan ülke dışına kaçtığı söyleniyor.
Kaçmayı düşünseydi bu kadar zahmete girmezdi. Şimdiye kadar çoktan kaçardı. Bence yarım kalan işini tamamlamak isteyecek. Yaşadığımı çoktan öğrenmiştir. Seyit'le Celil'in yanına benden önce gitmeye çalışacak. Bunu çok iyi biliyorum.
Onları öldürecek diyorsun.
Kendimi temize çıkarttıktan sonra Petro'nun cezasını kendi ellerimle vereceğim.
Yolun açık olsun Teğmen Sorokin.
Birkaç gün sizden ayrı kalacağım. Benden haber gelmeden hareket edin.
Tamam yoldaş.